Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir salata tarifiyle yine karşınızdayım. O kadar güzel oluyor ki havucu hep böyle yapmak isteyeceksiniz. Hem lezzetli hem de oldukça kolay. Hatta akşam yemekleri için de iyi bir fikir bence. altı adet orta boy havuç kullandım. Önce soyacak yardımıyla kabuklarını soyuyorum. Havuç tam anlamıyla bir A vitamini deposudur. Ayrıca bağışıklık için de en önemli besinlerin başında gelir. Özellikle büyüme ve gelişme çağında çocukların tüketmesi bence çok önemli. Aynı zamanda en belirgin özelliklerinden bir tanesi, hatta bana göre göz sağlığını da destekler. Göz sağlığı için bol bol havuç tüketilmesi de her zaman işte doktorlar tarafından öneriliyor bildiğiniz gibi. Özellikle kış aylarında bu havucun en fazla olduğu dönemlerde rendeleyip salatalarda da bol miktarda kullanıyorum. Hatta sadece havuç salataları da yapıyorum. Havuç, zeytinyağı, limondan oluşan salatalar. İsterseniz biraz da tuz ekleyebilirsiniz. Hem evdeki çocuklar çok severek tüketiyorlar ve çok sağlıklı bir besin. Çünkü böyle tek soyup yemek, doğrayıp yemekte biraz zorlanabiliyorlar. Ama rendelediğiniz zaman ya da bu şekilde salatalarda kullandığınız zaman çok severek tüketiliyor ev içerisinde de. Şimdi soyduğum havuçları gördüğünüz gibi halka halka şeklinde doğruyorum ben hızlı bir şekilde. Çok kalın halkalar olmasın. Biraz ince halkalar halinde doğruyorum. Ve tavama bir miktar zeytinyağı koyuyorum. Orta ateşi açıyorum ve tavama doğradığım havuçlarımı boşaltmaya başladım. Onları bir güzel kavuracağım. Onlar orada pişerken iki iri diş sarımsağımı rendeliyorum şimdi. Zaten bu tarz salatalarda da sarımsak olmazsa olmaz. Bence tamamen lezzeti verenlerin en başında geliyor sarımsak. Her yemekte mümkün olduğunca kullanmaya çalışıyorum. Özellikle işte bu kış aylarında ya da mevsim geçişlerinde bağışıklığı güçlendiren, antibiyotik etkisi veren vücudumuza en önemli besinlerden bir tanesi bana göre. Havuçlarımın yanına attım sarımsaklarımı da. Onlar da biraz kavrulsun. Hem de aromaları birbirine karışsın güzelce. Zaten renk değiştirmeye başladılar. Zeytinyağıyla birleşince de gerçekten enfes bir koku, enfes bir lezzet. Bir miktar da su ilave ediyorum. Daha fazla yumuşaması için ne kadar? Yaklaşık bir su bardağı yeterli olacaktır. Tavamın kapağını kapattım. Hafif kısık ateşte, kapağı kapalı bir şekilde buharda piştiler gördüğünüz gibi. Zaten yumuşacık oldular. Hem de hem salatalık. Pişen havuçlarımı şimdi servis tabağıma alıyorum.
İnanın bu hali bile inanılmaz lezzetli. Hani tabağa alırken birkaç tadına baktım. Zaten kokusu sizi kendine çekiyor. Gerçekten bu hali bile inanılmaz lezzetli. Hani böyle de koysanız kapış kapış yenilecek bir meze, bir salata. Son olarak da üzerine yoğurt ilave ediyorum. Hem süslemiş oluyorum yoğurtla, hem de daha da lezzetlendirmiş ve sağlıklı hale getirmiş oluyorum. Yine ayrı bir kapta bir miktar zeytinyağım var. Ben çok zeytinyağı kullanıyorum ama siz isterseniz tabii farklı sıvı yağlar da kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı kadar cevizim var ama iri kıyılmış olması gerekiyor. Böyle ağzımıza gelsin diye toz halinde olmamalı. Onu yağın içinde bir güzel kavuruyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı da toz biber ilave ettim. Toz kırmızı biber, siz acısını tatlısını size bırakıyorum. Tamamen damak zevkinize. Son dokunuşu da işte bu eşsiz cevizlerle yaptım. Mutlaka ama mutlaka denemenizi öneriyorum. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Daha fazla güzel ve sağlıklı tarif için de lütfen kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.